Selamünaleyküm değerli arkadaşlarım. Dersime hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu fiillerin çekimi olacak arkadaşlar. Daha önceki derslerimde fiili maziye, fiili muzari isimlerin bütün çekimlerini görmüştük arkadaşlar. Bugün ise fiillerden devam ediyoruz arkadaşlar. Cahdi mutlak, cahdi mustarak, nefi hal, nefi istikbal, tekid, nefi istikbal, emir ve nehiyin çekimlerini göreceğiz arkadaşlar. Cahdi mutlak lem yektüp ile başlıyor. Lem ile başlayan fiiller arkadaşlar. Cahdi mustarak da lemme ile başlayan fiiller. İkisinin de çekimi aynıdır arkadaşlar. Lem ve lemma fiil muzariyi cezmeden harflerdendir arkadaşlar. Biz bu cezimi müfretlerde harekenin hasfıyla görürüz arkadaşlar. Lem yektüp, lem tektüp, lem tektüp şeklinde. Sadece müfret müennes muhatabada nunun hasfıyla görüyoruz arkadaşlar müfretlerde. Burada nun hasf olmuş hazıf alameti olarak. Tesniyelerde tesniye nunun düşmesi olarak görürüz. Cem müzekkerlerde ise yine nunun düşmesiyle, cem müzekker nunun düşmesiyle görürüz arkadaşlar. Ancak cemi müennesler istisnadır arkadaşlar. Çünkü cemi müennesler, her iki cemi müennes de mebnidir arkadaşlar. Hazıf alameti olsa bile hiçbir değişikliğe uğramazlar arkadaşlar. Bu şekilde bilelim. Hemen çekimini yapalım arkadaşlar. Lem fiil muzari cezmeden harfti. Onun için cezimli olarak göreceğiz bu fiili. Lem yektüb, lem yektübe, lem yektübü. Nunlar yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Lem tektüb, lem tektübe, lem yektübne. Nun hasfolunmamış. Lem tektüb, lem tektübe, lem tektübü, lem tektübi, lem tektübe, lem tektübne, lem ektüb, lem nektüb şeklinde çekiyoruz arkadaşlar. Parmak üzerinde gösterecek olursam lem yektüb, lem yektübe, lem yektübü, lem tektüb, lem tektübe, lem yektübne, lem tektüb, lem tektübe, lem tektübü, lem tektübi, lem tektübe, lem tektübne, lem ektüb, lem nektüb şeklinde çekiyoruz arkadaşlar. Lemma da aynı şekilde çekilir arkadaşlar. Onun için ayrıca yazmadım buraya. Lemma yektüb, lemma yektübe, lemma yektübü. Sadece lem ile lemma yer değiştirecek arkadaşlar. Daha sonrasında nefi hal ve nefi istikbale geçelim arkadaşlar. Ma yektübü nefi haldir. La yektübü nefi istikbaldir arkadaşlar. Hemen ma yektübünün çekimini yapalım arkadaşlar. Burada hiçbir şey değişikliğe uğramaz arkadaşlar fiil muzari. Sadece başına m harfi gelir ve la harfi gelir arkadaşlar. Diğer bütün çekimler aynıdır. Ma yektübü, ma yektübani, ma yektübüne, ma tektübü, ma tektübani, ma yektübne, ma tektübü, ma tektübani, ma tektübüne, ma tektübine, ma tektübani, ma tektübne, ma ektübü, ma nektübü şeklinde çekilir arkadaşlar.
Yine la de aynı şekilde çekilir arkadaşlar. Ayrıyeten yazmadım. La yektübü, la yektübani, la yektübüne şeklinde çekimi devam ediyor arkadaşlar. Len yektübe, len fiil muzariyi nasb eden harflerdendir arkadaşlar. Len yektübe şeklinde biz bunu müfretlerde nasb harekesi olarak görürüz arkadaşlar. Ancak bunda da yine tesniyelerde ve cemilerde nunun hasf olarak göreceğiz arkadaşlar. Burada nasb alameti olarak nunlar, tesniye nunları, cemilerde ise cemi müzekker nunları hasf olunuyor arkadaşlar. Yine müfret müennes muhatabada nun hasfedilecek arkadaşlar. Çekimi o şekilde. Ancak müfretlerde sadece nasb harekesi alıyor. Cezim yok arkadaşlar. Lem yektüp'te gördüğümüz gibi cezim olmayacak arkadaşlar. Len yektübe, len yektübe, len yektübü, len tektübe, len tektübe, len yektübne. Yine gördüğünüz gibi cem müenneste herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Cem müennesler mebnidir çünkü. Her ikisi de. Parmak üzerinde gösterecek olursak şu ve şu siga arkadaşlar herhangi bir değişime uğramaz. Bilgimiz olsun. Len tektübe, len tektübe, len tektübü, len tektübi, len tektübe, len tektübne, len ektübe, len nektübe şeklinde çekimi var arkadaşlar. Emri gayip li yektüb. Yine li harfi emir lamı olarak geçer arkadaşlar. Sonrasında la yektüb de nehi lası olarak geçer arkadaşlar. Bunlar yine fiil muzari'yi cezmeden harflerdir. Lem, lemme, emir lamı, nehi lası diye biz hatta sayıyoruz bunları. Devamında var arkadaşlar. Onları inşallah nahiv derslerinde de göreceğiz. Emri gayip yazsın. Yani yine gayip sigasında çekiliyor arkadaşlar. Adı üzerinde zaten yazsın manasına geliyor. Çekimi de şu iki parmaktan yapıyoruz arkadaşlar. Liyektüb, liyektübe, liyektübü, litektüb, litektübe, liyektübne şeklinde çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine müfretlerde harekeler hasfolunmuş, tesniyelerde tesniye nunları hasfolunmuş ve cemi müzekker nunu hasfolunmuş. Ancak cemi müenneste herhangi bir değişiklik yok yine. Çünkü mebniydi arkadaşlar. Nehy gayip 6 sigadır. Mana olarak da yazmasın manasına geliyor. Onu da yine bu iki parmaktan çekiyoruz arkadaşlar. Gayip sigaları olduğu için. Emri gayip, nehy gayip adı üstünde zaten. La yektüb, la yektübe, la yektübü, la tektüb, la tektübe, la yektübne şeklinde çekiyoruz arkadaşlar.
Emri hazır üktüp 6 sigadır arkadaşlar. Üktüp, üktübe, üktübü, onları hazır sigasından, muhatap sigasından çekiyoruz arkadaşlar. Bu iki parmaktan yapılır çekimleri. Üktüp, üktübe, üktübü, üktübi, üktübe, üktübne şeklinde çekimi var arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi hazıflar var arkadaşlar. Müfretlerde hareke hazfolunmuş. Tesniyelerde nunları hazfolunmuş arkadaşlar. Cim müzekkerde ise cim müzekker nunu hazfolunmuştur. Müfret müennes muhatabada ise müfret müennes muhataba nunu hazfolunmuştur arkadaşlar. Ancak cemi müenneste herhangi bir değişiklik yok yine. Gördüğünüz gibi. Nehi hazır la tektüp 6 sigadır arkadaşlar. Onun çekimini de buradan yapıyoruz. Üktüp mana olarak yaz manasına geliyor. Karşımızdakine verdiğimiz emir. Nehi hazırda nehyetmek yani yazma manasında söylediğimiz cümledir arkadaşlar. Onda çekimi bu parmaktan yapılır. La tektüb, la tektübe, la tektübü, la tektübi, la tektübe, la tektübne. Bu şekilde çekimi var arkadaşlar. Bilgimiz olsun. Arkadaşlar bu dersimizde bu kadardı. İnşallah Emre Hazır'ın yapımını da bir videoda göstereceğim arkadaşlar. Onu ayrıyeten anlatmak istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi emri gayip liyektüp sigasında ama niye emri hazır herhangi bir başında cezmedici harf olmadığı halde niye biz bunu cezmettik? Onun tabii ki de belli bir kuralları var. Fiil muzariden yapımı var arkadaşlar. Onları inşallah göreceğiz. Arkadaşlar bu dersimde bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler, hayırlı dersler arkadaşlar.